Yayınıma hoş geldiniz. TÜRKİYE balistik füze alanında çığır atladı. Yani çağ atladı. TÜRKİYE özellikle Tayfun füzesiyle tüm Avrupa'yı ayağa kaldırmıştı. Amerika'dan bile ses gelmişti. Şimdi sıra Cenk'te. Türkiye'nin öncelikle Tayfun füzesiyle nasıl gökleri deldiğini bir izleyelim isterseniz. Etki alanını hesaplamaya başladılar. Oysa ki beş yüz altmış kilometreden daha fazlasıydı. Evet, daha fazlası. Tayfun balistik füzesi Karadeniz'deki testinde fırlatıldıktan dört yüz elli altı saniye, yedi nokta altı dakika sonra beş yüz altmış bir kilometre mesafedeki bir hedefi tam isabetle vurdu bakın. yedi buçuk dakika içerisinde. Yani istenirse TÜRKİYE bir saldırı olduğu takdirde saldıran tarafın önemli tesislerini, askeri havalimanlarını ilk on dakikada evet mefta edebilir. Yani bu durum bile nereden nereye geldiğimizi göstermeye yetiyor. Çok değerli katkılar ve çok değerli çalışmalar için mühendislerimizi ayakta alkışlıyoruz. Özellikle Tayfun füzesinin, evet Tayfun füzesinin etki alanını Yunanlılar epey epey hesapladılar. Nasıl olur efendim? Ne olacak efendim? Ne yapabiliriz efendim diye. Atina'nın hedefte olduğu, Yunanistan'ın aslında tüm bölgelerini kapsayan bir menzile sahipken en alt limitle açıkladığımız Tayfun füzesi aslında sekiz yüz dokuz yüz kilometre menzile sahip olabilecek kapasitede bir füze. Bunun tabii ki gerekli ekipmanlarını, gerekli malzemelerini, yakıtlarını ve motorlarını ona göre ayarlamakta tabii ki yetkililer. Ama şimdi kötü bir sürpriz var bize hasım olanlara. Şimdi kötü bir sürpriz var bize diş bileyenlere.
Tayfun füzesiyle çığır atladık. Dedik ki artık biz kısıtlı bir alanda füze üreten, kısıtlı bir limitle füze üreten ülkelerden değiliz. Ne yaptık? Tehdit çok. Her yerden, emperyalistlerden bile tehditler geliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya yanı başımızda terör örgütüne destek oluyor ve onları sözde devlet haline getirmeye çalışıyor. Gökleri delen bu balistik füze aslında mazlumların üzerindeki saran, onları kuşatan bu çelik kara zırhı deniyor. Emperyalistlerin tabii ki yaptıkları bütün zulümleri durdurmaya geliyor. Umudu olan ve dünyada insanlığı arayanların tabii ki ışığı olarak geliyor. Tayfun füzesi özellikle otuz dört ülkeyi menziline alıyor ama şimdi çok daha fazlasını alacak. Yani bin kilometre artı bin kilometre gibi bir füze, Cenk füzesi şunu söylüyor bize. on bin kilometre menzilli füze yapmamız imkan ve tabii ki istek dahilimizde. Menzilimiz bu kadar değil. Avrupa'da Almanya'yı, Hollanda'yı, Belçika'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi bile tabii ki menzilimize alan ve kıtalar arası balistik füzede gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nde istediğimiz bölgeyi vurabilmemize imkan sağlayan bir füze, evet, teknolojisine sahip olduk aslında. İşte bu teknolojiyi, bu seviyeyi Amerika Birleşik Devletleri yıkmaya ve ele geçirmeye çalışıyor. Gezgin ve Cenk füzelerinde önemi büyük gerçekten. Bu füzeler şimdi denenecek. Özellikle Tayfun ve Cenk füzesi çok kısa zaman içerisinde seçimden önce denenecek değerli izleyenler. Beklenti o yönde. Evet, beklentimiz mühendislerimizin başarılar içerisinde dünyayı sayılı ülkeler arasına getiren ve birinci lige çıkaran bu güçlü ve etkili bir, evet, vurucu güce ulaşmamızı sağlayan mühendislere tebrikler. Yunanistan şimdiden manşetleri atmaya başladı. Cenk füzesi geliyor. Evet, sadece biz hedefte değiliz. Artık tüm Avrupa hedefte. Yani burada demek istedikleri şu: Türkiye'nin durdurulamayacak bir güce dönüştüğü. Türkiye'ye karşı konuşulurken Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini alsak da canımız çok yanar. Bu konuda temkinli olmalıyız duruşu. Son günlerde Yunanistan'daki sessizlik, Yunanistan'daki durgunluk, Türkiye'nin üzerinde çalıştığı projelerde yaşadığı ivmeden kaynaklanmakta. Gerçekten güzel bir şey. İşte bu bile bir şeylerin tabii ki belirtisi. Türkiye Cenk füzesiyle inanılmaz bir korku salacak. Politik masalarda, evet, görüşmelerde, diplomaside sözü çok daha çevik bir şekilde geçecek. Gördüğünüz gibi üç kıtada neler yaptık. Şimdi sıra geldi beş kıtaya. Balistik füzeniz ve bu balistik füzeyi fırlatacak ekipmanlarınız olduğu müddetçe olağanüstü iş çıkaracaksınız. Şimdi başka müjdeler de var ama başka yayına. Örneğin SİHA'larla hava savunma nasıl yapılır? İnanılmaz bir tabii ki proje var. Bu proje düşmanın kabusu aslında. Evet, Cenk füzesi demek kıtalar arası füzeler ligine geçmek demek. Çünkü bin artı kilometre. Özellikle bu bize çok büyük bir kuvvet sağladı. Ne yapacağız bununla beraber? Tabii ki Ankara şunu diyecek. Sahip olduğum imkanların farkındayım. Bana düşmanlık yaparken elindeki sahip olduğum imkanları düşünerek yapın. Çünkü bir kere değil, bin kere düşüneceksiniz. Şimdi Cenk füzesi açıklanırken ve denemesi yapılırken şunu bilin. Biz ulaştığımız teknolojinin bir altındaki veya daha altındaki bir şeyi açıklıyoruz. Düşman bunun dahasını yaptığımızın farkında. Ama biz bin kilometreden bahsederken, biz o bin kilometreden bahsederken diyoruz ki bu üç binde olur, dört binde olur. Yani kıtalar arası füze teknolojisini yakaladık. Kıtalar arası füze teknolojisindeyiz. Ve diyoruz ki Türkiye'ye karşı plan yaparken bir milyon kez daha düşünün, bin kere değil. Türkiye'ye karşı plan yaparken Türkiye'nin vurucu gücünü yüz kere daha hesap edin. Özellikle kıyı şeridindeki Barbaros savunma sistemiyle neler yaptığımızı görüyorsunuz. Çakır sistemi ve özellikle atmaca sistemleriyle gemileri sınırımıza hiç yanaştırmadığı gibi savaş gemilerini ve uçak gemilerini tuz buz edecek füze sistemleri geliştirdik. TÜRKİYE bunları yerli ve milli imkanlarla yapıyor. Olası bir savaşta bitmek tükenmek bilmeyen bir şekilde füze üretimi devam edecek. Yani bu konuda düşman bir kere değil bin kere düşünmeli. Evet, Cenk füzesi geliyor ve Cenk füzesiyle TÜRKİYE ben buradayım, ben daha neler yapacağım ve dünyaya bunun mesajını verecek. Yaşasın büyük TÜRKİYE, yaşasın süper güç TÜRKİYE, yaşasın Türk'ün gücü. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.